Kimisi evlendikten sonra bekarlık soyadını kullanmak istemiyor.
Eşimin soyadını almak isterim. Bekarlık soyadımı kullanmayı tercih etmem.
Kimisi de eşim bekarlık soyadını tek başına kullanabilir diyor.
Eşimin bekarlık soyadını kullanmasını nasıl karşılarım? Kullanabilir. Bence sakıncası yok.
Uzun süre gündemden düşmeyen ve tartışmalara neden olan, kadının evlendikten sonra bekarlık soyadını tek başına kullanamayacağını içeren madde 9. Yargı paketinden çıkarıldı. Buna göre kadınlar evlendikten sonra kendi bekarlık soyadlarını kullanabilecek. Kanal32 Haber ekibi de iktidar ve muhalefeti karşı karşıya getiren o maddeyle ilgili vatandaşa mikrofon uzattı. Kimi vatandaş kadının evlendikten sonra da bekarlık soyadını tek başına kullanabilmesinin yerinde bir karar olduğunu söylerken, kimisi de evlendikten sonra iki soyadının da aynı anda kullanılması gerektiğini söyledi.
Yani öyle gelenekler öyle. Annem nasıl babamınkini kullanıyorsa ben de eşiminkini kullanıyorum. Ama isteyen de tabii ikisini birden kullansın yani.
İyi tepki veririm. Herkes işesinde hür.
Kullanabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Aslında kadın kendi soyadını kullanabilir.
Bence ikisinin birlikte kullanılması gerekir. Çünkü evlilik bir birlikteliktir, bütünlüktür, eşe saygıdır.
Yani şu an evli olmadığım için bilemiyorum ama tabii ki de bir evlenme durumum söz konusu olursa eşimin soyadını almak isterim ben.